Ya ne yapıyorsun acaba?
Göreceksin sen, göreceksin. Bu sondur Vartolu. Bundan başkasını yapamam. İstesem de yapamam zaten.
Bir filmler çeviriyorsun yine ama...
Göreceğim filmi. İzle bakalım. Sonra ne yapacağına kendin karar vereceksin zaten.
Bir ne yaptığını anlasak. Kulkan değil mi lan bu?
Hı.
Buldun mu?
Öleli çok oldu. Bunu sana bırakmış.
Sevgili Vartolu Saadettin. Şu anda telefonundan bu mesajı izliyorsan eğer, sevgili amcan beni öldürmüş demektir. Şimdi sana o çok sevdiğin amcanın hiç bilmediğin bir yanını anlatacağım. Nereden başlasam?